Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Aa arkadaşlar unuttum ya. Ee, şey kay yanımda kardeşim yok da bugün. Eh neyse. Bugün şey dedim arkadaşlar. Arkadaşlar durun, bilgisayar kastı. İki dakika. Arkadaşlar. Heh, şimdi arkadaşlar bugün nasıl sizin de ee, e, hangi bugün Allah bilgisayardan oldu bak. Neyse ben durdum. Neyse ya ben durdurmuş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, giriş yapamamıştım. Orası komik olabilir. Bugün sizlerle birlikte Google'a girelim. YouTube'dan denizin altında bulan, denizin altında bulduklarıyla e, ünlü olan bir adamı izleyeceğiz arkadaşlar. Adamı bilmiyorum. Adam daldığı gibi denizin altından iPhone, iPhone sekiz o tarz o tarz şey eşyalar buluyor arkadaşlar. Şimdi az olabilir. Ee, o yüzden şimdiden özür dilerim. Yani kötü, yani bu video biraz kısa olabilir arkadaşlar. beş dakika falan. Onun için şimdi arkadaşlar ee, denizin altında M iki B. M iki B'yi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Onu da ona da abone olabilirsiniz. bir milyon yedi yüz bin aboneye sahip bir kanal. Arkadaşlar bildirimlere girelim. Evet arkadaşlar yükleniyor. Biraz geç yükleniyor. YouTube, benim YouTube var ya, YouTube arkadaşlar çok kasıyor ya. Evet arkadaşlar şimdi yüklensin. Yüklendiğinde ben videoyu başlatırım ve kısa bir süreliğine bay bay. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi yüklendi. Ben bunu daha önceden izlemiştim. Sizle birlikte ya birazını izleyelim dedim. Arkadaşlar ben adamın iPhone X bulduğu yere götüreceğim arkadaşlar. iPhone X. Bu ne ya? Adam daldığı gibi GoPro buluyor arkadaşlar. GoPro ne demek? üç bin, üç bin dört bin lira, liraya, üç bin dört bin fiyatların, fiyatlara sahip GoPro. Biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi biraz öne alayım ben. Şöyle öne alayım.
Mesela arkadaşlar burada adam burada adam
Vallahi.
Döner bu köşeyi.
görüyorsunuz drone buluyor arkadaşlar.
Belki
Biraz geriye dalayım. Geriye alayım arkadaşlar.
hani bunu tabir edebilir mi?
Drone buluyor arkadaşlar, drone.
Yani var ya.
Bunu ikinci elden satar. Bir ikinci elden iki üç liraya okur.
Yani bunu adam bir iki bine satar. Adam inci boncuk buluyor. iPhone bulduğu yere götüreyim arkadaşlar.
İnanasım gelmedi bana. Ya abi bizi bırak, bizi yeme ya.
Evet arkadaşlar.
Bizi kandırıyorsun sen de ya.
Adam suyun altında iPhone iPhone X buluyor herhalde arkadaşlar. Evet. iPhone X. Görüyor musunuz arkadaşlar? iPhone X ne demek arkadaşlar ya? Yani ben ben, ben suya dalsam daha bir yosun bile bulamıyorum suyun altında.
Ne buldu? Oy, yüzük mü buldu?
Adam gidiyor yüzük.
İyi yüzüğü de bedavaya getirdi.
Gerçekse var ya.
iPhone X.
Aa, yenge, yengenin eline yüzük
Bak mesela arkadaşlar. Burada bir tane poşette bir tane iPhone vuruyor. Ama bu iPhone X değil herhalde.
Ne?
Yok lan paketli. Oğlum ne nasıl
Bu normal iPhone.
Artık bak. <laughs>
<laughs> nasıl buluyor lan? Paketli halde nasıl buluyor?
Hayır bak.
Gördünüz arkadaşlar.
iPhone bulmayı geçtim.
Oğlum terledim, üstümü başımı çıkaracağım.
Adam bir de daldığı yerden gözlük çıkıyor.
Abi sen nasıl buluyorsun? Ben deli olacağım ya.
Sanki gözlük cenneti arkadaşlar ya.
Bir de artık şeyi geçtim. Adam pakette buluyor hazır.
Görüyorsunuz, adam ilerleteyim. Adam şimdi buralarda bir yerde bir iPhone daha buluyor.
Ya.
Evet.
Bildiğin çatır çutur
E, iPhone.
Ben adama değil iPhone'a bakıyorum.
iPhone buluyor. <laughs>
Ve açılıyor
<laughs>
Abi adamın yüzü gözükmüyor ki.
arkadaşlar.
<laughs>
Ve su
Adama bak. Ne,
Adama bak.
geçirmez artık.
ne bakayım, neresine bakayım?
Yani su geçirmeyen kalıpta. Arkadaşlar adam bir sürü gözlük
Ne
Ya sen onu o,
buluyor.
gözlüksüz
o
Olta buldu bak, gözlük.
yaşayamıyorum.
aradan nasıl